Beylikdüzü Komşuları Derneği olarak Beylikdüzü'nde Barış Mahallesi'nde Kaktüs Kafe'de bir aşure ikramında bulunduk. Aşure ayında olmamızdan dolayı. Aşureleri yöneticilerimiz, yönetici bayanlarımız evlerinde tek tek yaparak getirdiler. Hepsinin ellerine sağlık. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Katılan bütün komşularımıza, değerli basınımıza, değerli siyasilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Yapacağımız etkinliklerde sizlerden destek bekliyoruz. 24 Eylül'de Kırlangıç Yaşam Alanı Yakuplu'da ilk dayanışma gecemiz olacak. Birinci dayanışma gecemizi yapacağız. Bilet temin etmek isteyenler sosyal medyadan Beylikdüzü Komşuları platformundan bizi takip ederek rezervasyon yaptırabilirler. Teşekkür ediyorum.